Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tek renk challenge yeşil yapacağız. İşte burada şeylerimiz var. Neon yeşil var arkadaşlar. Sarı değil. Ben de çok güzel düşündüm ama sarı değil. Neon yeşil arkadaşlar. Şuradan anladım ben. Yeşile benziyor bence. Altında neon yeşil ve siyah. Başka bir şey bulamadığım için bunu giydim. Yeşil çorabım olmadığı için de çorap giymedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi banyoya gidip takılarımızı takalım. Böyle şey yapalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bu videomuzda söylemiştik.
Bakın arkadaşlar benim yüzüm böyle.
Ekin'le kardeş yüzüklerimizi değiştirdik. Bunu ben çıkarmayacağım. Ekin istemiyor.
Hı.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım, işte geldik arkadaşlar.
Dolabımız şöyle.
Dolabımızı şöyle göstereyim. Tokalar var burada. Annemin makyaj malzemeleri var. Ve tokalar. Annemin makyaj malzemeleri. Şöyle farları falan var. Ekin gel. Ekin çekiyor bu arada.
Arkadaşlar. Yüzümü kaşıyordum.
Evet arkadaşlar, yeşil bir şey bulmam lazım benim. Yeşil bir tokayla başlayalım arkadaşlar biz. Arkadaşlar bu arada bu kutu da yeşil tonları. Bir de diğer kutuya da bakacağım arkadaşlar. Burada bitmiyor tabii ki. Burada yeşil bir şey toka bulamadım arkadaşlar.
Abla bence şey tak.
Bulamadım. Ama şöyle bir turkuaz yeşil mavi mi desem böyle turkuaz.
Anne ben onu.
Bunu takmayalım ama ya. O turkuaz mavi. Onu takmayacağım arkadaşlar. Şöyle kalpli kutumuzda. Arkadaşlar kutumuz çok güzel aslında ama gösteremiyorum. Böyle şey. Böyle çok güzel. Kalpli.
Abla bana da aradan bir şey ver de ben de takayım.
Arkadaşlar. Aa, yeşil.
Abla ben onun tarağı yok.
Yeşil ay, bunun tarağı vardı arkadaşlar.
Abla onun tarağını takabiliriz aslında.
Ekin şuradan bak bana.
Ha, tamam.
Arkadaşlar bu böyle burasında tarak vardı arkadaşlar. Burasında da ayna vardı arkadaşlar.
Ben size birazcık karıştıracağım.
Ama bunun tarağı koptu.
Bunu takacağım ben. O çok güzel.
Yeşil.
Abla şunu çıkarsana kolyemi, dur.
Hayır Ekin, bunu ben takarım.
Ben durduracağım bir tane. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer yeşil şeyi Ekin aldı.
Arkadaşlar beni gösterin bakın boynuma. Dur.
O arkadaşlar bu.
Bakın. Arkadaşlar bu aslında örgü. Anneannem ördü bana bunu.
Evet arkadaşlar şöyle. Aslında arkadaşlar bu böyle bandana da olur. Böyle boynumuzu sıcak tutması için boyunluk da olur arkadaşlar.
Ben boynumu
Ekin boyunluk olarak kullanıyor.
yapıyorum.
Şimdi bana bakın. Arkadaşlar Ekin onu aldığı için Ekin onu aldığı için bana da başka çare bırakmadı. Bunun için de böyle yeşiller vardı, böyle şeyler vardı.
Dibine sakın sakın.
Ben de bunu almaya karar verdim. Saçımı bağlayacağım şimdi bununla. Ama ilk önce tabii ki de yaptığımız dağınıklığı topluyoruz. Bu arada şu da Ekin önceden buna şey diyordu.
Kalpli kutumuz. Bebeğim.
Hayır.
Ne?
Dondurmalı bebek diyordu.
Onun elbisesi.
Ekin'in dondurmalı bebeğinin elbisesi bu.
Arkadaşlar bu arada hani bir tane dondurma ya kalküllü bebek var ya.
Baby Alive mı ne? Değil mi Ekin?
Evet öyleydi o. Dur ben şunu atayım ablacığım.
Evet arkadaşlar. Şunlar da annemin yüz maskesi falan. Bilmiyorum. Çok. Şöyle koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar kalemin burada ne işi var? Bir de silikonlu kalem. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Bakayım. Silikonlu kalem.
Görmüyor olabilirsiniz. Çünkü silikon şeffaf olduğu için
Yok abla ben buradan görüyorum. Zaten onlar da izleyince görecekler.
görünüyor mu? Arkadaşlar bu arada biz hep izliyoruz. Kışkırtma videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenin.
Ve zil işaretine bakın sen bilmiyorum onları.
<laughs> Ben de böyle beğeni böyle 15'i ya da 30'u aşarsa kışkırtma videosu yapacağız.
Arkadaşlar bu arada benim sarı renk tek videomu da izleyin. Onu da beğenin, öyle yaparız.
Evet arkadaşlar. En az 15 beğen gelirse kışkırtma videolarımız başlıyor.
Evet. Ve ben ablama, ablam bana.
Evet arkadaşlar çok kötü bir şeyler yapmayacağız ama kışkırtma videolarında yapmayız. Çünkü arkadaşlar annem böyle şeyleri çok kızıyor. O yüzden çok kötü şeyler yapmayacağız tabii ki de. Ama yaparız bayağı.
Hı. Ama ben şeyler yapacağım.
Böyle
Bugün izlediğimiz kışkırtma.
evet arkadaşlar biz biliyoruz yani biz Prenses Lina'nın hep kışkırtma videolarını falan, Prenses Lina TV'nin falan kışkırtma videolarını falan hep izliyoruz ve çok güzel kışkırtmalar yapılıyorlar.
Şudur. O şey bir şey.
Biz de bugün kaka kışkırtma videosunu izledik. Rukiye'yi kışkırtma videosu. Ama arkadaşlar çok komikti.
Aynen.
İzlemenizi tavsiye ederiz. Buradan da onlara sevgi ve selamlarımı iletiyorum.
Hı.
Evet arkadaşlar ben saçımı toplayayım. Arkadaşlar ben şöyle topluyorum saçımı.
Kısa olduğu için bizim saçımız o yüzden.
Evet arkadaşlar biraz kısa saçımız. Geçen yıl kestirdik de hala çok uzamadı. Ekin gösterme, belki de iğrenç oluyor.
Arkadaşlar ben de bunun göbeğini gösteriyorum. <laughs> Arkadaşlar bakın ben burada
Arkadaşlar benim için saç bağlama işi oldukça sorunlu bir iştir.
göbek çekiyoruz. İnsan çekiyoruz burada. İnsan çekiyoruz. İnsanımızı.
Arkadaşlar bağlayamadım. Aşağıdan bağlayacağım.
Abla ben vallahi tutamıyorum, elimden kayıyor tablet.
Şöyle.
Teknoloji varsa garanti pepepe. <laughs> Arkadaşlar reklam söylüyorum bu arada.
Arkadaşlar ben saçımı bağlamayacağım. İki türlü de iğrenç olur.
Çok güzel oldun abla. Acayip güzel oldun.
Arkadaşlar bu arada tişörtümün içine böyle ters giymişim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın.
Arkadaşlar şimdi ben
Ekin şunu şöyle tutabilirsin. Bak şu delik var ya, şurada delik var.
arkadaşlar ha burada.
Oradan. Hı.
Arkadaşlar bu arada ben ablama yeşil şeyler hazırladım.
Ekin.
İşte anla göstereceğim size birazdan.
Evet arkadaşlar onları göster.
Ama sen ablama yemek hazırlamadım ama hazırlarım.
Ekin yemekler hazırladın mı bana? Ekin düzgün çek. Bana üstten bakma. Kameradan bak.
Tamam.
Arkadaşlar ben bugün bu Ekin'e gıcık oluyorum ya.
Hadi arkadaşlar ben size göstereceğim onu.
Ekin ya. Niye kafanı şey yapıyorsun?
Arkadaşlar ben onları göstereceğim şimdi.
Gıcık. Kendini gösteriyor. Hı.
Arkadaşlar bir dakika.
Anne sen...
Arkadaşlar biz aloe vera'mızı sürdük. Yanlışlıkla durdurduk duruyormuş hala.
Arkadaşlar hala iğrenç ve ellerim şu anda kaşınıyor.
Çok iğrençmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay.
Hayır da sürpriz var.
Arkadaşlar
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.